MHP lideri Devlet Bahçeli'nin sözleri sonrası mecliste yaşanan gerilimde Bahçeli'ye söylenen sözlerin cevabı Alaattin Çakıcı'dan geldi. Bahçeli'nin dava arkadaşım dediği yeraltı dünyasının tanınmış isimlerinden Alaattin Çakıcı çok sert sözlerle tehdit etti ve hesaplaşma istedi. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin grup toplantısında kendisi hakkındaki sözlerine değinen HDP'li Ömer Faruk Gergerlioğlu "Haddini bileceksin Bahçeli" demişti. MHP'li Erhan Akçay da Gergerlioğlu'na karşı sert sözler sarf etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin dünkü grup toplantısındaki konuşması sonrası oluşan kavga yeraltı dünyasına da sıçradı. Devlet Bahçeli gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulunduğu toplantısında Leyla Güven, Ömer Faruk Gergerlioğlu, Figen Yüksekdağ, Can Dündar başta olmak üzere PKK'lı ve FETÖ'cülere hak ihlali kararıyla can simidi uzatan Anayasa Mahkemesi'dir demişti. Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi HDP Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu Bahçeli'ye ayar vererek haddini bileceksin dedi. Gergerlioğlu, bu hakaret ve iftiraları misliyle Bahçeli'ye iade ediyorum. Halkın vekiline hakaret, halka hakarettir. Hukuka çarpacaksın Bahçeli. Haddini bileceksin Bahçeli. Anayasayı ve Anayasa Mahkemesi'ni tanıyıp yerine oturtacaksın Bahçeli. Soyadımı bile yanlış telaffuz eden Bahçeli, Türkçe öğren de gel ifadelerini kullandı. Ardından söz alan MHP Grup Başkan Vekili Erhan Akçay, biraz evvel yerinden konuşma yapan Gergerlioğlu'nun bütün hadsiz sözlerini kendisine iade ediyoruz. En kısa sürede bir psikiyatrik tedavi görmeli. Psikolojik dengesi bozulmuş. Sen ağzını topla, adi herif diye konuştu. Alaattin Çakıcı'dan bu tartışmanın üzerine zehir zemberek bir açıklama geldi. Bahçeli'ye söylenen sözlere tepki gösteren Çakıcı, Gergerlioğlu'na kandil uzantısı diyerek adamsanız karşıma çıkın sözleriyle yüzleşmeye çağırdı. Çakıcı'nın açıklaması şöyle. 14 Kasım'da meclisteki konuşmanın videosunu izledim. İnsanlar devletin bekasına zarar vermediği sürece ülkenin bölünmez bütünlüğünü namusu kadar seven, iffeti kadar koruyan hangi etnik gruptan olursa olsun o Türk vatandaşıdır. İnsanlar farklı siyasi düşünce içerisinde olabilirler. Kantarın topuzunu kaçırmadan bölücülük yapmadığı sürece konuşma hakkına sahiptir, ölçüler dahilinde. O videoda Sayın Genel Başkanım Devlet Bahçeli'ye lafını bilmez Kandil uzantısı Osman Ömer Faruk Gergerlioğlu lafını bilmeyen, densiz, benim de ismimi katarak mafyayla niye resim çektirdin? Devlet başkanımız dahil tüm parti liderleri sokakta herkes ile fotoğraf çektiriyor. Sokakta herkesle fotoğraf çektirmektedirler.
Bu suç değildir. Sayın Genel Başkanıma Türkçe öğren diyor. Türkiye'de en iyi edebi Türkçeyi konuşanlardan biridir. Haddini bil diyor. Densiz herif. Aklını başına al. Sakın bir daha boyundan büyük laflar etmesen ve senin gibilerde yüreği olmayan Kandil'in meclisteki kudurmuş çakalları, yüreğiniz yetiyorsa Türkiye'nin her yerine gidip geliyorum. Adamsanız benimle yüz yüze gelin. Konuşacak yüreğiniz var mı? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını kabul etmiş, yüreğine sindirmiş tüm etnik grup Türk vatandaşlarına selam olsun. Kamuoyuna saygılarımla arz ederim. Alaattin Çakıcı.
Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.